Arkadaşlar öncelikle Songül'ün yaptığı tüm kötü oyunlardan sonra Songül'ün sonunu Hikmet Bey getirsin diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Songül'le beraber Yemin dizisinden başka kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Sezon finaline doğru kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Hikmet Bey Songül'ün tüm oyunlarını öğrenmesiyle beraber Songül'ün sonunu getirecek mi? Yaşadığı kötü bölümlerden sonra yeni bölümlerde Cavidan Tarhun kendine gelecek mi? Ve Feride'yi kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapmaya başlayan Emir ise istediğine ulaşacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve artık ne olacaksa olsun diyenler, Songül'ün de Ümit'in de bir an önce sonu gelsin diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Sezon finaline doğru kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde yeniden ortalık çok karışmaya başlayacak. Fakat geride bıraktığımız yaşanan tüm oyunların artık yavaş yavaş sonu gelmeye başlayacak. Hikmet Bey Songül'ün tüm oyunlarını öğrenirken Songül'ün sonunu getirecektir arkadaşlar. Ve Songül'ün sonunun gelmesiyle beraber Songül'le beraber Ümit'in de sonu gelecek ve diğer taraftan Cavidan Tarhun da artık kendine gelmeye başlayacak. Ve diğer taraftan Ümit ile Feride arasında yaşanan olaylardan sonra yeni bölümlerde Emir istediğine ulaşacak ve Ümit'in tüm kötü oyunlarını ortaya çıkarıp Ümit'in de sonunu getirecektir arkadaşlar. Ve sezon finaline doğru az da olsa güzel ve mutlu bölümler izlemek isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Ve siz de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.